Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Galatasaray Beşiktaş maçındayız. Bakalım neler olacak? Sence neler olacak?
Vallahi ben bugün yeneceğimizi düşünüyorum. Bu arada merhaba.
Ve iddiaya girdik.
Evet, küçük bir iddia var.
Ya Beşiktaş, umarım Beşiktaş kazanır çünkü kim kazanırsa kazanan takımın formasını giyecek ama umarım Beşiktaş kazanır.
Buyur sen söyle. Bayağı çok beklersin.
<laughs> İnşallah kazanır. Ben bu formayı giymek istemiyorum.
<laughs> Ben çok istiyorum. Evet. Ama ben kazanacağımızı düşünüyorum. Skor tahminlerim genelde tutmuyor ama iki farklı yeneceğimizi düşünüyorum. Beraberlik hiç düşünmüyorum. Sence ne olur?
<laughs> Beraberliğe razıyım.
<laughs> Yenilmeyelim de, değil mi?
<laughs> Beraberliğe razıyım, evet.
Bakalım ne olacak. Maçtayız arkadaşlar.
Maçta. Nasıl Kerem'i karambol almışlar gördün mü?
<laughs> Çok güzel pas be. Güzel. Ver dışarıya. Dışarıya. Gol mü? Abi dışarıya verse bomboş ya adam. Biraz bencil olmaman lazım ya.
Hadi Abubakar.
Bir şey olmaz ya ondan. Ya dışarıya pas verse var ya bomboştu ya.
Abi Abubakar ne kadar güzel almıştı gidiyordu ya.
Çok güzel be. Hadi Zaha. Atarsın. At.
Helal olsun Mert ya.
Biraz fazla açtı ayağından ya. Ama çok güzel pozisyondu ya. Icardi'nin pası da muazzamdı bu arada. Çok güzel pas verdi ama biraz ayağından açtı ya. Olacak ya, atacağız biz size bak görürsün. Vur! Ah be! Atın artık bir tane de rahatlayalım ya.
Aa! Nasıl döndü o ya?
Kimse de vuramadı ha. Hadi dönüm noktası burası olsun ya. Dönüm noktası burası olsun. Çok tehlikeliydi yeni. Sarı kart abi. Ver şuna sarı kartı. Güzel. Hakemin işi çok zor yalnız ha. Değil mi?
Aynen öyle ya.
Yani hadi oğlum Sacha Boey'a. Güzel bir orta be. Icardi. Kerem. Yapma be Kerem be. Çok heyecanlı güzel maç oluyor. İlk 18 dakika bilmiyorum bakalım. Yetişemez ya. Aha Icardi. Hadi. Yapma be abi, yapma be. Atın artık bir tane ya. Çok netti ya. Yalnız o Koli Icardi'ye nasıl izin veriyor ya? Hataya bak salak, hataya bak.
Ya kapatın. Ya böyle bir gol mü olur ya?
Gol be!
Ya böyle bir gol mü yenir ya?
<laughs> Gol be! Ne oldu be? Tam da sigara içiyordum. <laughs>
Ya saçma sapan bir... O kadar hata çeviriyorsun.
Offside yok değil mi? İlk pozisyon.
Saçma salak bir gol yiyorsun. Top gitmedi bile ya.
Mert'in hatası ama burada.
Böyle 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 gitti top ya.
Mauro Emanuel Icardi. Şurada offside var mı? Onu bakacağım. Bakalım. Yok yok. Alakası yok ya offside'la.
Yok ya, offside.
Abi kendi başına gol atmış ya. Mauro Emanuel Icardi. Ne oldu ya? İzliyoruz mu? <laughs> He? İzliyoruz mu?
Ya ama bak böyle bir gol yenmez ya. Baksana bir. Ya top şöyle vurdu ya. Hani bir böyle bir göndereyim de bakayım dedi yani.
<laughs>
Böyle bir gol yenmez ya.
Ya biz Icardi böyle değişik goller atıyor ama. Az önce de denedi. Aşkın olayım be. <laughs> Ya ona söylüyorum sana değil. <laughs> Neyse. Evet, güzel oldu bu ya.
Mert, Allah bildiği gibi yapsın seni Mert ya.
Ben ne yapayım? Balkondan mı izleyeyim? <laughs> Ben her balkona gittiğimde
Ya Allah'tan koli var da yetişiyor yani.
az önce yetişemedi işte.
Bizde Mert yok ki.
Kırmızı karta bakacak. Benim tavsiyem, benim düşüncem son adam ama yani müdahale etmese gol olur muydu? Ona bakacak herhalde. Ha, elle müdahale. Dışarıda elle müdahale. Buna kırmızı kart verebilir.
Kırmızı kart.
Çünkü direkt golü engelliyor. Eğer orada eline çarpmasa %100 gol yani. Ki kırmızı kart doğru karar diye düşünüyorum. Sence?
Daha vermedi daha bekle.
Verecektir. Buna kırmızı kart. Bu net kırmızı kart yani. Yani gol direkt gol oluyor bak. Bak direkt kaleye doğru gidiyor. Eline müdahale ettikten sonra dışarıya doğru çıkıyor. Ya bu kırmızı kart verebilir arkadaşlar buna ki bence kırmızı kart. Sizce yorumlarda belirtin. Bakalım ne verdi.
Hay Allah'ım ya.
Kırmızı kart. Hadi bakalım gel de maç izle. <laughs> Bence kırmızı kart doğru karar. Hani biz öncesinde faul diye düşündük ama sonradan pozisyonda eline çarpıyor. Eline çarptıktan sonra yön değiştiriyor. Çarpmasa zaten Icardi golü atardı. Kırmızı kart doğru karar. Sizce? Bilmiyorum. Sence karar doğru mu?
Ben şu an şeyi düşünüyorum. <laughs> Kaleyi kim koruyacak? <laughs>
Koli geçecek, Koli.
Koli mi geçiyor?
<laughs>
Kaleye kim geçiyor?
Zaten koşamıyor, yorgun ya, kaleye alırlar şimdi onu. Vur Apo.
Abdülkerim sert vurdu Ersin, ikinci hamle.
Ah be.
Ersin gole izin vermiyor.
Ben kaleye gitti zannettim biliyor musun?
Ben de onun için şey yaptım. Dedim kaleye mi gidiyor? Oradan da yok artık <laughs> diyecektim yani. Oradan da yemezsin.
Sonra Abdülkerim.
Evet arkadaşlar, ilk yarı bitti. Ya bilmiyorum, ben çok böyle Beşiktaş çok zorlanıyor ya. Beşiktaş aşırı zorlanıyor ve 10 kişi kaldık yani.
İlk 10 dakika Beşiktaş aslında dengedeydi maç. Beşiktaş'ın hatta bir tane pozisyonu direkten döndü. Muslera bir iki tane cılız şut var. Galatasaray'ın 5-6 tane çok net pozisyonu var. Icardi'nin son pasta becerisi, karşı karşıya atamaması. Attığı gol de çok değişik yani. Değil mi?
Ya top o kadar yumuşak gidiyor ki oraya. Yani onun kalecinin nasıl hamle yapamadı, orada bir şey yapamadı. Hem gol attı hem kırmızı kartı yedirdi. Icardi bir pozisyonda bizi mahvetti ya.
Sonrasında bir kırmızı kart pozisyonu var. Bence kırmızı kart. İkinci yarı Beşiktaş'ın işi çok zor. Galatasaray'da Kaan Ayhan orta sahada bence gereksiz. Çok iyi topçu, çok iyi oynuyor. Ama bu maçta hani biraz daha ofans oynanabilir. Zaten rakip 10 kişi. 2'ye atıp maçı bitirebilirsin. Bakalım ikinci yarıda görüşürüz.
Arkadaşlar merhabalar. İkinci yarıdayız. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Sence neler olacak?
Galatasaray Süper Lig'de tam 50 yıl sonrasında ilk kez bir sezonun ilk 9 maçında ilk yarıda gol yemedi sevgili seyirciler.
Ya bence yani fark olur gibi ya. Yani Beşiktaş biraz da açık oynuyor ama bilmiyorum.
En son 1972-73 sezonunda bunu başarmıştı.
Kapanırsa yine atamayabiliriz. Böyle de bitebilir ama açılacaklardır. Fernandes çıkarttı.
Şu ana kadar kalesinde gördüğü 4 golde maçların ikinci yarılarında geldi.
Çok şaşırdım ona. Onun haricinde bakalım. Yeneceğiz yine sonuçta. Neyse ikinci yarıdayız.
Oyuncu olarak dikkat çekiyor.
Gerçekten Chamberlain şu anda çok iyi gidiyor.
Şimdi Torreira topun içinden atladı.
Çok güzel be.
Icardi, Icardi.
Yapıştır. Ah be.
Ortayı geçemedi, korner. İyi bir açıdan vurdu Mauro.
Hani kardeş takımlı? Kardeş kardeşi bunu yapar mı? <laughs>
Az sonra ilk oyuncu değişikliği olacak. Bu arada baskı. Ceza alanı içi hakem.
Penaltı.
Penaltı noktasına doğru gitti.
Ya bu var ya, Beşiktaş defansı var ya, tam bomba ya.
Büyük hata savunmada.
Of! Of!
Yani böyle basit hata Beşiktaş'tasın ya.
Pozisyon değişik açılardan ekrana gelecek.
Penaltı mı onu da görmedik ki.
Beklenmedik bir anda.
Bir müdahale var ama.
İşte Ersin.
Çok riskli bölgeye gönderiyor
Dışarıda gibi ya. Bakalım.
Halil Umut
Yapacağın işi ya.
Çizgi üzeri verilmeye de bilir ama. Bir müdahale var ama. Ben olsam vermem. Açık konuşayım yine.
Bu kadar tecrübesizlik olmaz ya. Bu kadar olmaz ya.
İzleyecek arkadaşlar büyük ihtimal iptal edecektir. Yani çizginin sanki biraz daha gerisindeydi. Vermedi.
Ve evet.
Allah'ım Beşiktaşlı olmak çok zor ya. <laughs>
<laughs>
Çok zor Beşiktaşlı olmak.
Rozier yetişme çabasından çizgide kontrol etti. Sıyrıldı.
Çok iyi sıyrıldın.
Yapma be Angelino.
Hadi. Gol be! Gördün mü nasıl berabere yaptık? Ağlayacaksa oynamıyor. <laughs> Biz 10 kişi geldik, 10 kişi.
İngiliz attı bir.
Süpersiniz. Harika bir gol attı ya.
Of of.
Çok harika bir gol attı.
8. Ha, neresi harika ya. Boş kale yapmış işte ya.
Adam çok güzel çalım attı da geçti oraya.
Ya o çalıma tamam da.
Sen o sıra burada değildin.
Angelino şurada var ya.
Çok iyi tuttu ya.
Şurada boşa kaydı zaten. Sonrası.
Bak bak çok güzel attın ya. Chamberlain zaten bu günün şeyi ya, iyi ismi.
85'i. <laughs>
Şu anda Beşiktaş'ın iyi ismi. Bugünün kurtarıcısı bence.
Bence golde bir şey yok ya. Şey o Rozier var ya.
O çalımda yani aynen.
Çalımlar getirmesi oraya falan.
O çalım ve asist çok iyi.
Muazzam. Gol olsun be.
Bir kafa. Bir kafa Galatasaraylı oyuncular.
Penaltı mı?
Hakeme döndü ve elle müdahale tespit ediyor Halil Umut Meler.
Hadi penaltı olsun ya. <clears throat> Penaltı olsun ya.
Ya!
Dur bekle bir dakika bakacağız. Ha gösteriyor.
Ortası sert gönderdi. İşte pozisyon.
Penaltı.
Ya ebesininki ya.
O açık. Penaltı penaltı net penaltı.
Elle müdahale var diyor hakem.
Oo direkt kaleye de giden top.
Hacı Ahmetoviç.
Penaltı bu ya.
Penaltı kararı.
Ya sizin bu el kullanma merakınız nereden geliyor ya?
<laughs> Hadi oğlum Mauro.
Birisi buna ayakla oynanması gerektiğini söylemedi mi?
<laughs> Hadi Mauro. Bu pozisyon incelemeye gerek yok.
Saçma saçma işler ya.
Hadi bakalım Icardi be.
İnşallah kaçırırsın ya.
Hadi o kadar kaçırdım bunu hatta affettir kendini ya.
İnşallah kaçırırsın.
20 tane pozisyon kaçırdım. Penaltıyı kaçırma be. Vallahi tırsıyorum ya.
Ersin tut ya.
Yalan söylemeyeyim, tırsıyorum yani. Atamayacak gibi hissediyorum ama.
Ya Icardi kaçırsa ne olacak? 5 dakika sonra atıyor zaten ya.
Değil mi?
Sen de Icardi'den bak.
Hadi Icardi be. Hadi be oğlum be. At bitir şu maçı ya. At bitir şu maçı. Gol be!
Kim attı ya? <laughs> Ne oldu ya? Ne oldu ya? Söylenmedi hiç. Çok güzel be. Ne diyorsun bu gole? Nasıl attı penaltıyı? <laughs> Formayı getireyim mi ben? Giyeceğim mi formayı? Getireyim mi? Söyle bir şey söyle ya. Aşkın olayım.
Ya saçma saçma bizim hatamızla alakalı gol attınız ya.
<laughs> Sizin hatanız, onun hatası, bunun hatası kardeşim. Futbol oynuyoruz ya. Elle oynamıyoruz. Biri gider ceza sahasının dışından elle oynar. <laughs> Kırmızı yer. Biri gider içeride oynar, kırmızı penaltı alır.
Salak ya.
<laughs>
Yani.
Evet.
Ya şöyle topu vursaydın hani gelişine böyle.
<laughs>
<laughs> Baktın olmuyor, zevk alamıyor. <laughs>
Ben şey yapayım mı ya? Formayı getireyim mi?
Hadi be! Ya nasıl kaçırırsın ya?
Aman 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 aman. Yüreğimiz ağzımıza geldi.
Ya nasıl dokunamazsın ya?
Valla gol olsa bitmişti ya. Harbiden gol olsa bitmişti yeni. İki pas yapamıyorsunuz ya.
Olurdu da.
Niye abi biz son 10 dakika böyle stres yaşıyoruz ya? Şuna bak.
Çok iyiydi ya. Şurada bir
Atsa bitiyor yani. Atsa berabere puan kaybı. Abdülkerim güzel bir orta aç da bari Icardi hat-trick yapsın ya. Dışarıya. Ya dışarıya ver be bakan bu nesin?
dışarıya at işte.
Dışarıya derken <laughs> ceza sahasının dışına. <laughs> Allah Allah. Dışarıya at demedim yani. Sen şunu bir giysene. Bakayım yakışacak mı sana ya? <laughs> Bir giy şunu ya.
İstemiyorum. <laughs>
Hadi. Ve maç bitti. Öldük öldük dirildik ya. Bu nasıl maç ya? Ne diyorsun? Evet, ne diyorsun?
Ya Beşiktaş tamamen kendi ayağına sıktı.
Tamam.
Tamam yani iki... <laughs>
<laughs> Ya tamam hadi söyle, sen konuş ya. Sen konuş. Tamam 2 diyordun.
Ya bu anı yaşamak istemiyordum.
<laughs> 2 diyordun, bir şey diyordun.
<laughs> Bu anı yaşamak istemiyordum. İddiayı kaybettim sonuç olarak.
<laughs> Arkadaşlar Galatasaray 2-1 kazandı. Hak etti mi? Hak etti. Çok daha farklı olabilirdi. Beşiktaş son 90+2'de falan bir tane güzel pozisyon yakaladı. Onu atsa mesela berabere bitiyor maç.
10 kişi rakip. Yani 10 kişi olmasına rağmen o baskıyı bir türlü kuramadık. Kötü oynamadı yeni Beşiktaş.
Genel anlamda.
Ama bireysel hatalar. Mert'in çok büyük hatası. Sonuç olarak Galatasaray kazandı. Mutluyuz. 3 puan. Hakem biraz tartışmalı pozisyonları var. Ama hakem konuşmak istemiyorum. İlk pozisyon bence de penaltı değildi. Zaten onu yorumlarda belirttim. İkinci pozisyon net penaltı. Benim görüşüm bu. Sizce ne? Kırmızı kartın da doğru olduğunu düşünüyorum ama aradaki faulleri falan hep es geçti. Yani hep devam ettirdi. Aslında güzel bir şey ama bazı yerlerde de gerçekten faulleri hepsini es geçti. Beşiktaş'ı tebrik ediyorum. Beşiktaş'ta arkadaşlar da tebrik ediyorum. Güzel oynadılar. Ezilmediler.
Galatasaraylı oyuncular da saha içinde kaldı şu anda.
Öyle. Neyse.
O sonra onlar da taraftarıyla
Şunu alıp kapanış yapar mısın? <laughs> Buyur.
yarışında Fenerbahçe
Yalnız bir şey söyleyeyim sana, yakıştı. Gel gel gel. <laughs> Gel. Ne oldu ya? Üzülmüyorsun değil mi?
Kazandılar.
<laughs>
İddiayı kaybettim. Yani
Ya bence üzülmene gerek yok. Gayet de yakıştı yani. Hatta bundan sonra Galatasaraylı da olabilirsin. Yani <laughs> benim için sorun yok.
yok, ben stresli olmayı seviyorum. <laughs>
Arkadaşlar güzel maç oldu. Sonuçta düşman değiliz, rakibiz. Sonraki maçlarda diyor ben de Beşiktaşlı arkadaşları tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum bu arada.
Ve seni de tebrik ediyorum. Gerçekten sözünü tuttun. Sonraki maçlarda görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.